Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamızın taban rengi saks mavisi, koyu bir rengi var. Üzeri de oldukça gene canlı. Kırmızı, pembenin bir tonu, sarı, mavi, açık mavi. Böyle renklerimiz var. Bugün yapacağımız modelimiz gösterişli bir model ama kolay bir model. Bana göre zorluğu yok. Herkesin yapabileceği bir model bence. Daha öncesinde de yapmıştık. Bu defa da bu yazmamızın kenarına yapalım inşallah. Çok uzun zaman geçmiş üzerinden. Ve bu yazmamızın kenarına da sizlerle birlikte çok defa model yaptık. Ama bu modelimiz buna çok yakışacak diye düşünüyorum. Şöyle bir kenarından sadece göstereyim yazmayı. Bunun bütün kenarları farklı farklı desene sahip. Yazmam Cenk hanımlar. Cenk'in desenli yazması. İp ayarlamalarımızı hemen buradan yapalım. Burada şimdi kırmızım var, pembem var ama ben bu modelde kırmızıyı kullanmayacağım. Pembenin bir tonunu kullanacağım. Şöyle bunun numarası yokmuş maalesef ama altın başak olduğunu biliyorum. Yeşil rengim çizmeli 904. Sarım var. Bunun da numarası yokmuş maalesef. Bu da altın başak gene. Bir de leylak marka 230. Böyle bir oldukça açık gök mavisi gibi bir mavim var. Taban zürafalarımı yeşille hazırlayayım ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, yeşil rengimle buradan hemen başlayalım. Bir tane yan tarafa şöyle geliyorum. Buna geri dönüp buraya iki tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Şu boyutlarda iki tane pırpırımı yaptıktan sonra yan tarafa geçiş yaparak aşağıya doğru indim. Bu benim ara modelim olacak. Bir tane daha yapalım şöyle kenardan uzaklaşmak için ara modelimizden. Evet. İpim biraz kıvrılır gibi olduğu için onu asılarak açtırdım hanımlar. Şöyle iki tane yine pırpırımı yaptım.
Buradan aşağıya doğru iniyorum. Ve şimdi zürafalarımı yapacağım. Bunu bir olarak kabul ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane yapacağız buraya. 2, 4, 5, bir tane daha. 6. Şimdi bunun şu 3 tanesini geri dönüyorum. 2 yapacağım ve 1 yapacağım burada. Şöyle 2 eksiltme işlemlerini yapıyorum yani. Ve tekrar ipimi atlatıyorum. Şimdi de 1. Şöyle birimiz de şu büyüklüklerde. Çok da büyük olmasına hiç gerek yok. Büyüklüklerde yeterli. Evet. Biri yaptıktan sonra buradan şu en dipteki noktaya geçiş yapıyorum. Aşağıya buradan böyle direkt indim. Hemen yanından 3 tane zürafa yapacağım. 1, 2 ve 3. 3 tane yaptıktan sonra dördüncüye geri dönüp ara modelimi bırakacağım. Dördüncü zürafaya geri dönüyorum ve ikili pırpır yapacağım buraya. 1 ve 2.
Tekrar buradan şöyle aşağıya doğru ineceğim. Ara modelimi bu şekilde bırakacağım. Tahminen 3 tane ya da 4 tane ara modeli yapacağım hanımlar ben. Şimdi ben onları hemen tamamlayayım. Fazla zaman kaybetmeyelim. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, 3 tane modelimi bırakacağım yerim var. Mavi ile başlayacağım şimdi buradan. Ortadaki köprümüzün olduğu yere ipimi sıkıca tutturdum. Hemen buraya bir tane şöyle pırpır yapıyorum. Hemen bunun yanına 2 tane minik gözleme yapacağım. Şöyle. Bunlar küçük olacak. 1 ve 2. Bu iki taneyi yaptıktan sonra hemen buna geri dönüyorum. Bu ikinciye. En baştakine yani. İpimi soldakine aldım. Şimdi buraya tekrar bir pırpır yapıyorum. Buradaki minik kalan gözlememin içerisine geçiş yapıp burayı bir yapıyorum. Yani bir tane gözlemem kaldı. 2 ile başladık zaten. Bir tane kaldı. Eksiltmiş olduk. Buna şimdi geçiş yapacağım. Ve buraya 2 tane pırpır yapıyorum. Bu bir. Bir tane daha yapıyorum. 2. Bakın şöyle göstereyim daha iyi anlaşılsın. 2 tane pırpırımı da yaptıktan sonra şimdi buradan şuradaki boşluktan aşağıya doğru karşı tarafın pırpırlarını yaparak iniyorum. Bu bir. Bir de buraya geleceğim. Şu ayarlıyorum tabii burayı. Eşit olsun. Evet, böyle. Bir tarafımı tamamladım. <clears throat> Şimdi orta kısımdan şöyle iki tane şu boylarda pırpır yapacağım. 1 ve 2.
Elimde modelimi birazcık şöyle sola doğru çektireyim. Çünkü burada yapmış olduğumuz şu kanadımızdan, şuradaki kanadımızın aynısını bu tarafa da yapacağız. Bunun için de buradan şimdi hemen bir tane pırpır yapıyorum. Tabii boyutunu ayarlamam lazım. Şöyle pırpır boyutunda yaptım. İyice sıkılaştırdım. Şu ipimi ben bir keseyim. Bunu alttan bilerek yürüttüm hanımlar. Ama şu anda tiftidi gibi oldu. Bunu alabiliriz. Evet. Bu pırpırı yaptım. Hemen yanına iki tane küçük yapacağım. Küçük gözleme. Şöyle bir ve iki. Şu tarafa da çektireyim. Bakın. Şimdi buna geri dönüyorum. İpimi atlatıyorum bu tarafa. Hemen burada tekrar bir pırpır yapacağım. Ve buradakine, şuradaki gözlemenin içerisine geçiş yapıp burada bir tane gözleme olacak. Şöyle. Şimdi bu gözlemenin içerisine geçiş yapıp bunun içerisine iki tane yapacağım. 1 ve 2. Önce boyutunu ayarlayıp sonra sıkılaştırıyorum. Bakın. Şimdi buradan yan tarafın pırpırlarını yaparak aşağıya doğru ineceğim. Ve en sonunda buraya Boyutunu ayarlıyorum. Ve hepsi buradaki gözlememin içerisinde olması gerekiyor. İlk başlangıçta yaptığımız. Bunu da iyice sıkılaştırdım. Şöyle düzelteyim çünkü sol tarafa doğru biraz çektireceğim ben. Açılsın ve tam yerine otursun bütün model. Modelim bu şekilde. Buradan kesiyorum. Şimdi sarıyla yapacağımız bir işlemimiz daha var. Onun öncesinde de ben pembe ve mavi olarak devam edeceğim. Şuraya da pembe ve mavi gene yapayım. Biz sarıyla devam edelim. Evet hanımlar, pembemi de tamamladım. Diğer mavimi de yaptım. Şimdi hemen sarıyla buradan şurada iki tane ortada pırpır bırakmıştık. Sarı rengimle oraya geliyorum. Küçük yapacağım. Burada şimdi pırpırlar yapacağım ama büyük değil bakın. Şöyle küçük küçük. 1, 2 ve 3 tane. Şöyle 3 tane pırpırımı yaptım. Bunları şimdi şöyle topluyorum. 1, 2 ve 3. Toplayıp bir üstten iki kez de alttan dolayarak buradan şöyle destekliyorum hanımlar. İyice düzgün bir şekilde düğümümü sıkılaştırdım. Keseceğim buradaki ipliklerimi. Ben buradan ip atlamayı sevmiyorum. Hepsini böyle keserek yapacağım. Bir tane daha yapacağız. Yanında çünkü şu var ya, iki tane burada bırakmıştık pırpır. Şuna da yapacağız aynısını. Buradakilerin küçük olması gerekiyor pırpırlarımızın. Büyük olursa çirkin bir görüntü oluyor. Minik minik yapıp bir de onları böyle toplayınca gerçekten tam böyle tohum işi gibi duruyor modelin üzerinde. Şöyle hepsini aldım, sıkacağım.
Bakın modelimiz bu şekilde hanımlar. Üstlerinin sarı tomurcuk olan kısımlarını şunlarda da tamamlayayım ben. Daha sonra da şöyle hafif bir ütüyle ütüde yapayım. En son yine birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın. Çok güzel görünen, çok tatlı bir model oldu. Böyle şeker gibi bir model oldu gerçekten. Daha önce de yapmıştım. Çok severek yapmıştım. Daha önce yaptığımda düz renk bir yazmanın kenarına yapmıştık bu modeli. Bu defa desenliye yaptık. Çok eskilerde kalmış bu model. Sizlerle tekrar paylaşmak istedim. Bu yazmanın kenarına bu renklerle de çok yakıştırdım. Bütün yazmalarınızı yapabilirsiniz renkli olarak da. Burası benim iğne oyasını yaptığım tarafım hanımlar. Ön yüzüne kıvırıp ön yüzünden yaptım. Yazmamın içerisinde bir de kırmızı var. Çok koyu bir kırmızı. Devam ediyor olsaydım belki onu da katabilirdim ama bu kadarlık bir kısmını da göstereceğim için böyle mavi ve pembe, birbirine zaten çok yakışan iki renk mavi ve pembe. Böyle devam ettik. Şöyle tutuyorum ben birazcık. Bir de bu taraftan tutayım. Burası da arka taraftan görüntüsü modelimin. Bu modelde düz ya da ters yok. İki yönlü de gene kullanabilirsiniz. Aralıkları bana göre ideal hanımlar. Çünkü ağır bir model değil. Çok ağır bir model değil kesinlikle. Ben şöyle yazmanın içerisindeki duruşunu da hemen bir göstereyim. Bu yazmaya çok model yaptık sizlerle. Çok defa model yaptık. Çiçekleri farklı farklı. Bir kenarı böyle mesela. Diğer kenarı. Burası laleli gibi. Lale modeli var bir kenarında. Bir kenarında da böyle yuvarlaklı çiçekleri var. Farklı farklı koymuşlar bütün kenarlarına.
Evet, yazmanın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Ben yazmanın haricinde ve ipler de hariç yapıyor olsaydım bu modeli 170-160 TL civarlarında yapabilirdim. Bu sıklıkta olsaydı. Daha aşağısı olmazdı. Daha yukarısı belki olabilirdi ama daha aşağısından düşünmezdim yani. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Daha sonra yaparım diyorsanız videoyu da kaydetmeyi unutmayın. Böylece daha kolay ulaşırsınız. Aklınızda bulunur. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.